Aygün'den okuyalım birkaç dizesini, kıtasını, dörtlüğünü. Toroslara yaslanmışım, dokunmayın dağlarıma. Ya sabırla beslenmişim, dokunmayın dağlarıma. Savrulur at yeleleri, gönendirir yaylaları. Lay lay dinler balaları, dokunmayın dağlarıma. Ayağının tozu vardır, onda ata izi vardır. Altaylardan yazı vardır, dokunmayın dağlarıma. Neferleri burada durmuş, Cebel Sultan düşman kırmış, nice zafer cengi görmüş, dokunmayın dağlarıma. Dinleyin ağalar beyler, sılasız bu canlar neyler? Ülker Ozan yazar söyler, dokunmayın dağlarıma. Yüreğinize sağlık. Evet, Sayın Hocam iyi yayınlar. Sanırım